Herkese selamlar. Bu bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde girişimcilik kategorisinde bulunan farklı bir prompt formülünü sizlerle paylaşacağım. İş fikirlerini değerlendirirken bu prompt formülünden faydalanabiliriz. Formülümüz şu şekilde: bir iş fikrinin yaşayabilirliğini bir SWOT analizi yaparak, pazar büyüklüğünü tahmin ederek ve rakip manzarasını analiz ederek değerlendir. Pazarın doyma riski ve hizmet verilmeyen dili öğrenenlere yönelik fırsatlar hakkında bilgilerle. Örneklerimize bakacak olursak, çevrim içi bir dil öğretmenliği platformu başlatmanın yaşayabilirliğini değerlendir. Bir SWOT analizi yaparak dil öğrenme hizmetleri için pazar büyüklüğünü tahmin ederek ve rakip öğretmenlik platformlarının manzarasını analiz ederek pazarın doyma riski ve hizmet verilmeyen dil öğrenenlere yönelik fırsatlar hakkında bilgilerle. SWOT analizi ne demek? Öncelikle bir bunu inceleyelim isterseniz. İş fikirlerini değerlendirirken kullanılan SWOT analizi hakkında bilgiler verir misin diyerek bir konuşma başlatalım. SWOT analizi iş dünyasında fikirlerin veya projelerin değerlendirilmesinde kullanılan önemli bir araçtır. Strengths, güçlü yanlar. Burada SWOT dediğimiz Strengths, Weakness, Opportunities and Threats. Strengths dediğimiz güçlü yanları, Weaknesses dediğimiz zayıf yanları, Opportunities dediğimiz fırsatlar, iş fikrinin mevcut olduğu endüstride olabilecek fırsatlar. Threats kısmında ise tehditler kelimelerinin baş harflerinden oluşur. Bu analiz bir organizasyonun ya da projenin iç ve dış çevresini kapsamlı bir şekilde değerlendirmeyi amaçlar. Güçlü yanlarda organizasyonun veya projenin rekabet avantajı sağlayan özelliklerini, kaynaklarını veya yeteneklerini içerir. Örneğin güçlü marka imajı, mali istikrar, deneyimli personel, teknolojik üstünlük. Zayıf yanlar burada organizasyonun veya projenin geliştirilmesi gereken alanları, eksikliklerini ve rekabet açısından dezavantaj yaratan yönlerini değerlendiririz. Örnekleri finansal kısıtlamalar, yetersiz araştırma ve geliştirme, sınırlı pazar erişimi. Fırsatlar noktasında ise organizasyonun büyümesine ve başarısına katkıda bulunabilecek dışsal faktörler ele alınır. Örnekler pazar trendleri, teknolojik gelişmeler, hükümet politikaları, demografik değişiklikler.
Tehditler kısmında ise organizasyonun performansını olumsuz etkileyebilecek dışsal riskler ve zorluklardır. Artan rekabet veyahut da pazarda oluşan doygunluk, ekonomik durgunluk, yasal düzenlemeler ve çevresel faktörler. Bu noktada girişimcilikle ilgilenen kişilerin yararlanabileceği bir analiz, değerlendirme şeklidir SWOT analizi. Buna benzer daha farklı hangi analizler mevcuttur? Burada örneğin Lean Canvas gibi farklı farklı stiller de mevcut. Bunları da inceleyebilirsiniz dilerseniz. PESTEL analizi burada political, yani politik, ekonomik, sosyal, teknolojik, legal yani yasal ve environmental, çevresel faktörleri inceler. Bu analiz bir işletmenin makro çevresel faktörlerini değerlendirerek dış etkenlerin iş üzerindeki potansiyel etkilerini analiz eder. Porter'ın 5 güç modeli. Burada yine rakipler arası rekabet, yeni girişimcilerin tehdidi, alıcıların pazarlık gücü, tedarikçilerin pazarlık gücü ve yerine geçebilecek ürünler veya hizmetleri analiz edebileceğiniz bir model. Ansoff matrisi, bu model işletmelerin büyüme stratejilerini planlamalarına yardımcı olur. BCG matrisi, burada Boston Consulting Group tarafından geliştirilen bu matris, Boston Danışmanlık Grubu tarafından geliştirilen bu matris bir şirketin iş portföyünü analiz etmek için kullanılır. Ürünler veya iş birimleri, yıldızlar, soru işaretleri, nakit inekleri ve ölü köpekler olarak sınıflandırılır. Value Chain Analysis, değer zinciri analizi. Bu analiz bir şirketin değer yaratma sürecini inceleyerek rekabet avantajı elde etmek için hangi faaliyetlerin optimize edilebileceğini belirler. Diğer taraftan VRIO analizi, value, rarity yani değer, nadirlik, imitability, taklit edilebilirlik ve organization, organizasyon kavramlarına dayanır. Bir şirketin kaynaklarının ve yeteneklerinin rekabet avantajı sağlayıp sağlayamayacağını belirlemeye yardımcı olur. Biz bu kısmımızda iş fikirlerini değerlendirirken SWOT analizinden faydalanacağız. Yani strengths, weaknesses, zayıf yanlar, fırsatlar ve tehditler. Fakat burada prompt formülünde SWOT analizi yerine farklı analiz şeklinde değerlendirebilirsiniz. Burada Lean Canvas modeli ile ilgili de bilgi verir misin diyelim ve buna benzer diğer analizleri de belirtmeni istiyorum diyelim. Bu şekilde girişimcilik fikirlerinizi analiz edebilirsiniz. Lean Canvas modeli ise girişimcilerin iş fikirlerini hızlı ve etkili bir şekilde ifade etmelerine yardımcı olan bir iş modeli çerçevesidir. Burada problem, işletmenin çözmeyi hedeflediği ana sorunlar, müşteri segmentleri, hedeflenen müşteri grupları, müşterilere sunulan benzersiz değer önerisi, çözüm, sunulan problemlere çözüm yolları, müşterilere ulaşmak için kullanılan kanallar, sosyal medya olabilir, web sitesi olabilir, fiziksel mağaza olabilir, gelir akışları, işletmenin gelir elde etme yöntemleri, maliyet yapısı, önemli metrikler ve avantaj, rekabet avantajı veya farklılaşma yolu. Bunun gibi startuplar için uygun olup hızlı değişen pazar koşullarına ve belirsiz iş ortamlarına hızlı adaptasyon sağlar. Benzer iş modeli ve analiz araçlarını da şu anda bizler için hazırlıyor. Şimdi gelin örneklerimize birlikte göz atalım. Burada diğer iş analiz örneklerini de sizlere göstermek istedim. SWOT analizi dışında da bu diğer analiz şekillerinden faydalanabilirsiniz. Çerçevelerden faydalanabilirsiniz veyahut da şablon veya iskelet olarak da adlandırabiliriz. Evet, burada tekrardan ek olarak belirttiği Business Model Canvas diyor. Bir işletmenin değer önerisi, müşteri segmentleri, kanallar biraz Lean Canvas'a benziyor. Değer çerçevesi, Canvas modeli, müşterinin ihtiyaçlarını ve işletmenin nasıl değer sağladığını ayrıntılı bir şekilde incelemek için kullanır. Blue Ocean verdi. Bir de Strategyzer's Business Model Canvas. İş modelinin çeşitli yönlerini görsel bir çerçevede sunacağını belirtiyor. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Çevrim içi bir dil öğretmenliği platformu kurmayı düşünüyorsanız, iş modelinizin yaşayabilirliğini değerlendirmek için SWOT analizi yapmak, pazar büyüklüğünü tahmin etmek ve rekabet analizi yapmak oldukça önemlidir. Aşağıda bu üç olanı detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Örneğin burada şimdi çevrim içi bir dil öğretmenliği platformu kurduğumuzu varsayıyoruz. Güçlü yanları: teknoloji erişimi, gelişmiş çevrim içi araçlar, etkileşimli ve verimli öğrenme deneyimleri sunar. Esneklik ve erişilebilirlik, öğrenciler istedikleri zaman ve yerden derslere katılabilirler. Kişiselleştirilmiş öğrenme, geniş dil seçenekleri.
Burada nadir diller dahil olmak üzere geniş bir dil yelpazesi sunabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda yapmayı planladığımız iş modelinin güçlü yanlarına bu şekilde ulaşmış olduk. Zayıf yanlar, teknik sorunlar ve bağlantı problemleri, internet bağlantısının kalitesi öğrenme deneyimini etkileyebilir. Kişisel iletişim eksikliği, yüz yüze öğrenmenin sağladığı etkileşim çevrim içi platformlarda sınırlı olabilir. Marka bilinirliği ve güven sorunları, yeni bir platform için güven oluşturmak ve marka bilinirliği sağlamak zaman alır. Gördüğünüz gibi oluşturmayı düşündüğümüz platformun zayıf yanlarını bu şekilde önceden öğrenerek buna nazaran bu zayıf yanları nasıl önüne geçebileceğimiz noktasında da fikir alışverişi yapabiliriz, beyin fırtınası yapabiliriz. Fırsatlar, küresel pazar erişimi, pandemi sonrası eğitim trendleri, çevrim içi öğrenme pandemi sonrası dönemde popülerliğini koruyor. Daha sonra niş pazarlar, spesifik dil gruplarına veya özel ihtiyaçlara yönelik hizmetler sunarak farklılaşabileceğimizi bize belirtiyor. Daha sonra tehditler, yoğun rekabet, piyasada çok sayıda kuruluşlu ve yeni dil öğrenme platformları bulunmaktadır. Teknolojik gelişmeler, yapay zeka ve makine öğrenimi gibi teknolojiler geleneksel öğrenme yöntemlerini zorlayabilir. Bir de ekonomik dalgalanmalar olarak SWOT analizini gerçekleştirdi. Ve daha sonra da pazar büyüklüğü tahminini gerçekleştiriyor bizim için. Burada demografik değişiklikler, teknolojiye olan yatırım, genişleyen pazardan bahsediyor. Özellikle İngilizce, İspanyolca, Çince gibi popüler dillerin yanı sıra nadir diller içinde büyüme potansiyeline sahip olacağını belirtiyor. Devam ettirelim. Rekabet analizi ve pazarın doyma riski. Büyük oyuncular Duolingo, Rosetta Stone, Babbel gibi platformlar pazarda hakim konumda. Farklılaşma stratejileri, rekabetten sıyrılmak için benzersiz öğretim yöntemleri, özelleştirilmiş ders içerikleri, etkileşimli araçlar sunmak önemlidir diyerek de gördüğünüz gibi çok detaylı bir şekilde daha önce sahip olmadığımız bilgilere chatgpt sayesinde bu şekilde ulaşabiliriz. Ve hatta biraz önce de belirttiğim gibi burada bu iş fikriyle ilgili örneğin vermiş olduğun önerileri beğendim. Şimdi aşağıda belirtilen zayıf yönler kısmında olan başlıklara nasıl çözümler üretebilirim?
Bunun ile ilgili bana yardımcı olmanı ve rehber olmanı istiyorum diyerek de vermiş olduğu zayıf yönler noktasında adımlar atarak bu zayıf yanlarımızı nasıl güçlendirebiliriz şeklinde bir fikir alışverişi tekrardan gerçekleştirebiliriz. Konuşmamızı devam ettirebiliriz. Çevrim içi dil öğretmenliği platformunuzdaki zayıf yanları ele almak için somut çözüm önerileri sunmak önemlidir. Teknik sorunlar ve bağlantı problemleri, çözüm önerileri, kaliteli teknoloji kullanımı, güvenilir ve yüksek performanslı video konferans yazılımları kullanın. Zoom, Microsoft Teams veya Google Meet gibi popüler seçenekleri değerlendirin. Teknik destek, kullanıcılar için erişilebilir ve anlaşılır teknik destek hizmetleri sağlayın. Sıkça sorulan sorular bölümü, video kılavuzları ve canlı destek seçenekleri de sunun. Düşük bant genişliği modları, offline materyaller, daha sonra kişisel iletişim eksikliği kısmında çözüm önerileri, etkileşimli öğrenme araçları, anketler, grup çalışmaları ve etkileşimli oyunlar gibi öğrenme sürecini daha katılımcı hale getirecek araçlar kullanın. Küçük gruplar veya birebir dersler, kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimi için daha küçük gruplar ve ya birebir dersler sunun, sanal sınıf etkinlikleri ve gerçek zamanlı geri bildirim şeklinde özellikler oluşturabileceğimizi öğreniyoruz. Marka bilinirliği ve güven sorunları, sosyal medya ve içerik pazarlaması, markanızın bilinirliğini arttırmak için sosyal medya platformlarında aktif olun. Eğitici içerikler, başarı hikayeleri ve öğrenci yorumları paylaşın. İşbirlikleri ve sponsorluklar, kalite belgeleri ve sertifikalar, eğitim hizmetlerinizin kalitesini belgelemek için akreditasyonlar ve sertifikalar alın. Ve yine ücretsiz deneme dersleri, potansiyel müşterilere hizmet kalitenizi göstermek için ücretsiz deneme dersleri veya tanıtım kursları sunun şeklinde vermiş olduğu zayıf yanlara da çözümler bu şekilde oluşturabiliriz ve daha sonradan da aynı iş modelini biraz önce de almış olduğumuz diğer analiz yöntemleriyle de analiz etmesini isteyebiliriz. Örneğin aynı iş modelini şimdi Lean Canvas modeliyle tekrardan analizini gerçekleştirmeni istiyorum. Burada hali hazırda olan bir web siteniz varsa ve GPT-4 üyeliğiniz de mevcutsa aslında sitenizle ilgili linki GPT-4'e verip bu web sitesini analiz edip yani GPT-4'ü kendi web sitenize göndereceksiniz. Birazdan seninle iş fikrini değerlendireceğim. Öncelikle git ve aşağıdaki linkte bulunan web sitesini analiz et Deyip bir araştırma yapabilirsiniz. Sitenizde bulunan bütün aslında linkleri vermeniz durumunda, yani sıkça sorulan sorular kısmı olabilir, hakkımızda kısmı olabilir. Bu şekilde daha sonra da şimdi SWOT analizi gerçekleştir veya şimdi Lean Canvas modeli şeklinde bir analiz gerçekleştir demeniz durumunda daha da spesifik çıktılar alabilirsiniz. Yine aynı iş modeli için verdiği çıktı, çözüm önerileri, analiz şu şekilde. Problem, dil öğrenmek isteyenler için etkili ve erişilebilir öğrenme yollarının eksikliği, geleneksel sınıf ortamlarının sağlayamadığı esneklik ve kişiselleştirilmiş öğrenme ihtiyacı, müşteri segmenti kendini geliştirmek isteyen yetişkinler, akademik veya profesyonel amaçlar için dil öğrenme ihtiyacı olan öğrenciler ve profesyoneller, kendi ülkelerinde yeterli dil öğrenme kaynaklarına erişimi olmayan kişiler, daha sonra teklifler, çözüm, kanallar, internet web sitesi veya mobil uygulama, sosyal medya, bloglar ve çevrim içi reklamcılık, yani insanlara, potansiyel müşterilerimize nasıl ulaşacağımız noktasında burada verdiği öneriler. Ağızdan ağza pazarlama ve ortaklık programları, affiliate marketing. Daha sonra gelir akışları, abonelik ücretleri, birebir özel dersler için premium ücretler, kurumsal eğitim paketleri, yani bu iş modelimizin nasıl bir para kazanacağı, nasıl gelir sağlayacağı, maliyet yapısı, platform geliştirme ve bakım maliyetleri, yani biz bu platformu oluştururken ne tarz maliyetlerimiz olacak, nelere biz para ödememiz gerekecek, öğretmen maaşları ve eğitim materyalleri, pazarlama ve reklam harcamaları, önemli metrikler, bu iş modelini devam ettirmemiz için göz önünde bulundurmamız gereken önemli metrikler, örneğin kullanıcı kaydı ve aktif kullanıcı sayısı, müşteri memnuniyeti ve elde tutma oranları, ders tamamlama oranları ve sınav başarıları, avantaj, farklı dil seçenekleri ve öğrenme stillerine uygun esnek kurslar, yüksek kaliteli eğitim ve uygun fiyat avantajı, küresel erişim ve ölçeklenebilir iş modeli. Gördüğünüz gibi bir iş modeli hakkında bu şekilde daha fazla içgörülerde, yani öngörülerde bulunabiliriz. Daha fazla insights edinebiliriz. Bir sonraki örneğimiz, örneğin burada bir yemek hazırlama teslimat hizmeti var. Bir mobil araba detaylandırma hizmeti, abonelik tabanlı bir güzellik kutusu hizmeti, bir ev otomasyonu kurulumu hizmeti, sanal etkinlik planlama hizmeti, bitki bazlı bir yemek seti, teslimat hizmeti başlatmanın yaşanabilirliğini değerlendirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde İş fikirlerinizi başlamadan önce veyahut da başladıysanız bile iş sürecinizin herhangi bir sürecinde aslında böyle değerlendirerek belki şu anda gözden kaçırdığınız bir zayıf yönü fark edebilirsiniz ve hangi adımı atabileceğiniz noktasında daha derinlemesine bir analiz gerçekleştirme şansı yakalarsınız ve aynı zamanda bu şekilde maliyet noktasında da maliyetlerinizi de tekrardan dengeleyebilirsiniz. Bu prompt formülünü sizlerle paylaşmak istedim. Bu etkinliğin sonunda bu videoyu izledikten sonra bu şekilde bir düşünceniz varsa, girişimciyseniz eğer bu şekilde diğer analiz, iş fikirlerini değerlendirme noktasında kullanabileceğiniz analizleri göz önünde bulundurarak böyle bir konuşma gerçekleştirerek daha derinlemesine bir araştırma yapmanızı kesinlikle öneririm. İş fikrinizi belirterek veyahut da daha sonra ilgi duyduğunuz bir iş fikriyle ilgili de bu şekilde bir değerlendirme gerçekleştirebilirsiniz veyahut da yatırım görüşmesinden önce bu şekilde ChatGPT'den yani yapay zekadan faydalanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler dilerim.